Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Q C Y firmasının son çıkartmış olduğu kulaküstü kulaklıklardan bir tanesi olan H üç Pro'yu inceleyeceğiz. Almış olduğum güvenilir hepsi burada satış linki videonun açıklamalar kısmında bulunacak. Fiyat bilgisini oradan kontrol edebilir ve güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Çok kısa süreye özelde çok sürpriz bir fiyatta karşınızda olacak. Mutlaka açıklamalar kısmını kontrol etmenizi öneriyorum. Bu model gerçekten fiyat performans açısından oldukça dikkat çekici bir model. Şimdi özelliklerini saymaya başladığımda anlayacaksınız. Bu modelde ilk dikkat çekici özellikler Hi-Res yüksek çözünürlüklü ses sertifikasının bulunması, L D A C kodek desteğinin bulunması, kırk milimetrelik dinamik sürücüler kullanması gibi özellikleriyle karşımıza çıkıyor. Yani müzik performansı açısından oldukça kaliteli bir model. Aynı zamanda üç D uzamsal ses özelliğini destekliyor. Şeffaf mod özelliği var ki oldukça beğendim şeffaf mod özelliğini de. E, elli desibele kadar da A N C özelliği var. Yani dışarıdan gelen sesleri bastırabiliyor size A N C özelliğiyle beraber. Batarya performansına da değinecek olursak A N C özelliği açık iken kırk saat civarında bir batarya performansı var. Bu modu kapalı tutarsanız da elli beş saate kadar size müzik çalabiliyor. Aynı zamanda bir oyun modu bulunuyor. altmış milisaniyeye kadar da gecikmeleri azaltabiliyor bu modelimiz. Bluetooth versiyonu olarak da beş nokta dört Bluetooth versiyonunu kullanıyor. Bu versiyon en son çıkan Bluetooth versiyonudur. Yani herhangi bir şekilde kopma gibi ya da kesilmelerin olduğu bir durumla karşılaşmıyorsunuz ve çekim mesafesi de oldukça uzak seviyelere kadar ulaşabiliyor. Bu noktaya kadar kulaklığı beğenmişseniz videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kutu açılışı ve detaylı incelemelerle devam ediyoruz.
Ürünü satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutuya baktığımız zaman ilk dikkatimizi çeken Hi-Res, e, yani yüksek çözünürlüklü bir ses sertifikası olduğu ve L D A C kodek desteğinin olduğu. Bunlar çözünürlüğü ve performansı arttıran özellikler arkadaşlar. Burada H üç Pro yazısını görmekteyiz. Arka tarafta da garanti belgesiyle birlikte geliyor. Türkiye garantili olarak ürün karşımıza çıkıyor. Ee, şöyle kutuyu kenara koyalım. Ürüne bakalım. Ee, kutu içeriğinden ürünümüzün kendisi çıkıyor ve ürünle birlikte bir adet e, aktarım, müzik aktarım kablosu ve bir tane de e, bu şekilde Type-C şarj aletiyle birlikte geliyor. İki adet e, aparatla birlikte. Şöyle bir ürüne bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, sağ ve sol olmak üzere içerisinde yazıyor. Böyle bir e, çevirme kısmı var. Bu şekilde çevirip rahat bir şekilde boynunuzu hareket ettirebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu kısımda bu şekilde hareket halinde. Bunlar hep kullanım kolaylığını arttıran özellikler. Şurada e, böyle yarım kesik şeklinde bir Q C Y yazısını görmekteyiz. Burada santimine kadar yazan, e, gördüğünüz üzere dokuz santime kadar arttırabileceğiniz bir açılıp kapanma özelliği var. Tabii ki bu tarafta da yine bulunmakta. Bu bölümde de bir Q C Y yazısını görmekteyiz. E, şurada bir e, kısım dikkatimizi çekiyor. Bu şeffaf modu muhtemelen arttırmak için kullanılan bir özellik. E, burada bir Type-C girişimiz var. Şurada bir e, girişimiz var. Data aktarım e, için, e, kablolu kullanım için arkadaşlar.
Burada ses arttırıp azaltma, şurada açıp kapatma, aynı zamanda aktivasyon olarak kullanabileceğimiz bir bölüm arkadaşlar. E, bu bölümün aktivasyonlarını da özelleştirebiliyorsunuz. Buralara atamalar yapabiliyorsunuz farklı farklı. E, burada mesela e, şöyle notlarıma bakayım. E, bir kere bastığınız zaman arkadaşlar e, tek basmayla müziği durduruyor. Çift basmayla arkadaşlar oyun modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Bu açma kapama tuşuyla. üç adet basmayla da Siri'yi aktif hale getirebiliyorsunuz. İsterseniz dördüncü atamayı da, yani dört farklı basmayla birlikte, yani dört defa basmayla birlikte de bir atama yapabiliyorsunuz uygulaması üzerinden. E, şurada da bir modumuz var. A N C yazıyor arkadaşlar üzerinde. Burada da modlar arasında geçiş yapıyoruz. Şeffaf modu, A N C modunu ve e, normal modu e, geçiş yapma açısından bu tuşu da kullanabiliyorsunuz. Gayet e, güzel olmuş. Oldukça şık görünüyor. Şöyle malzeme kalitesi açısından da baktığımız zaman özellikle şu içindeki pofidikler gayet yumuşak ve güzel hissettiriyor. E, bu üst kısmında da böyle bir e, bölüm var. Burası da gayet yumuşak ve gerçekten premium hissettiriyor. E, görünüş olarak gerçekten çok iyi. E, performans açısından da birazdan değerlendirmelerimizi yapacağız.
Evet, şu an sesimi H üç Pro isimli Bluetooth kulaklığımızın mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Ev ortamındayım, sessiz bir ortamdayım. Şu an herhangi bir şekilde çevrede bir gürültü yok. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek şimdi, e, bu görmüş olduğunuz Bluetooth kulaklık üzerinden bir, e, cadde gürültüsü açacağım ve bu gürültüleri ne kadar engelleyebildiğini göreceğiz sizinle beraber. Evet, şu an, e, çok yoğun bir şekilde Bluetooth hoparlör üzerinden bir, e, cadde gürültüsü geliyor. E, şu an sesime ne kadar odaklanabiliyor Bluetooth kulaklığımız? E, günleri sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi bir sessiz olalım.
Dinlediğimiz kayıttan da anladığımız gibi mikrofon performansımız oldukça iyi seviyelerde. Dışarıdan gelen sesleri de bence gayet güzel bir şekilde kesebiliyor. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Mikrofon hakkında yorumlarınızı videonun açıklamalar kısmında bekliyorum. Kulaklığımızın ses performansına gelecek olursak ben kulaklığı kulağıma taktığım zaman oldukça dengeli bir ses duyuyorum. Baslar, tizler oldukça dengeli bir şekilde kulağıma geliyor. Enstrüman ayrımı noktasında da enstrümanları ayrı ayrı bir şekilde anlayabiliyorum. Hangi enstrüman olduğunu, gayet temiz bir ses geldiğini söyleyebilirim. Hani gerçekten bu ses noktasında da yine fiyatının üstünde bir performans sunduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Fiyat performansı oldukça yüksek müzik dinleme performansı noktasında da. E, aynı zamanda hani e, E, uygulaması üzerinden hazır e, olan e, bu equalizer ayarları var. O ayarları da yapabiliyorsunuz. O ayarlarla birlikte eğer bas seviyorsanız bas modunu aktif hale getirdiğiniz zaman daha e, basları öne çıkaran bir performans oluyor. E, ya da varsayılan modunda kullanırsanız eğer de dengeli bir performans sunuyor bizlere ki ben e, varsayılan modunda kullandım ve gerçekten ses performansı, e, ses netliği ve kalitesi beni oldukça tatmin ettiğini söyleyebilirim. Fiyatına göre oldukça bu konuda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Kontrol kısmını gösterelim. Ee, burada bulunan açma kapama tuşuyla beraber e, müziği durdurup başlatabiliyoruz. Şöyle görelim. Gördüğünüz gibi gayet iyi tepki veriyor. İki defa bastığınız zaman oyun modunu açtı. Üç defa bastığınız zaman da gördüğünüz üzere Siri'yi aktif hale getirdi. Şöyle kapatalım. Buradan sesi arttırıp azaltma kısmını kullanabiliyoruz. Şu bölümden de modlar arasında geçişler yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada buraya dört farklı e, atama türü yapabiliyoruz. dört defa bastığımız zaman da şu an e, herhangi bir atama yapmadım ben. Uygulaması üzerinden atama da yapabilirsiniz. Bu kontrol kısmı da gayet güzel bir şekilde gördüğünüz üzere çalışıyor. Şöyle bir sesi de açıp kapatalım. Bu şekilde. Geçelim kulaklığımızın uygulama anlatımı kısmına. Uygulaması olan kulaklıkları gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü oldukça fazla özelleştirmeler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulamayı ilk açtığımda bağlantıyı yaptı ve bize batarya seviyesinin yüzde altmış olduğunu gösterdi. Gayet güzel bir özellik. Batarya performansını e, e, takip etmemiz açısından da önemli. Hemen bu durumun yanında ses yazan bir bölüm var arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere farklı farklı modlar var. Bas seviyorsanız bas modunu aktif hale getirebilirsiniz. Ben varsayılan modunda kullandım. Açıkçası bu modu e, başarılı buldum. Uzamsal ses modu var. Bu modu açtığımız zaman ise arkadaşlar e, kulaklık bir kendini açıp kapatıyor ve uzamsal ses moduna geçiş yapıyorsunuz. Uzamsal sesin performansı hakkında da şöyle bahsedelim. Böyle her taraftan müzik geliyormuşsunuz gibi, sanki bir konser alanında bulunuyormuşsunuz gibi bir hissiyat uyandırıyor. Bu modu sevenler için de gerçekten güzel bir özellik olabilir. İyi çalıştığını söyleyebilirim ama ben varsayılan modunda kullandığımı tekrar belirtmek istiyorum. Bu alt tarafta gürültü azaltma modlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gürültü azaltma yani A N C modu, şeffaflık modu ve normal mod olmak üzere burada kısımlar bulunuyor. Bunları e, kullanabilirsiniz. Şeffaf mod gerçekten çok güzel çalışıyor. Karşı tarafı iyi bir şekilde duyabiliyorsunuz. E, hatta normal konuşmanızı <laughs> devam ettirebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Gayet iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Yani bu şeffaf modu açtığınız zaman dışarıdan gelen sesleri size sunuyor. Kulaklık kulağınıza takılıyken böyle bahsedebilir kısaca. Ee, burada uyarlanabilir, gürültülü ve işe gidip gelme gibi farklı farklı modlar var. Eğer uyarlanabilir modu seçerseniz bu A N C özelliğini, gürültüleri kestiği modu E, seçip burada uyarlanabilir modu seçerseniz mesela çok gürültülü bir ortamda geçtiğiniz anda kendi kendine ayarlıyor arkadaşlar bu ne kadar arttırıp azaltacağını. Güzel bir özellik, kullanmanızı öneriyorum. Burada da böyle mod bölümleri var. Şurada ayarlar bölümü var arkadaşlar. Bu ayarlar bölümünün en baş kısmında mesela burada e, kulaklığın üzerinde ses açıp azaltma, işte basma tuşları var, açıp kapatma tuşları var. Bunlara atamalar yapabiliyorsunuz. Burada tıklamaları ayarlayabiliyorsunuz. Oyun modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Çift cihaz bağlantısı kullanacaksanız eğer e, bunu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu bölümü aktif hale getirmeniz gerekiyor. Kulaklıkları arama özelliği var. Bastığınız zaman arkadaşlar bir ses çalıyor kulaklık ve gayet iyi çalıyor bu arada. Evet, yani eğer e, kulaklığınız açık ve bağlantınız e, telefonla yapılmışsa bu şekilde kaybettiğiniz zaman kulaklıkları bulabilirsiniz gayet iyi bir şekilde. Uyarı sesini buradan değiştirebiliyorsunuz. Bağlantıyı kesin ve kapatın ve bir güncelleme geldiği zaman bu bölümden de güncellemeyi kontrol edebilirsiniz. Gayet güzel.
Kulaklıkla ilgili bütün detayları size videoda anlatmaya çalıştım. Eğer benim unuttuğum ya da sizin sormanızı gerektiren bir soru varsa bunu yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.